Bugün Balıkesir Gönen ilçesine bağlı Gündoğan Mahallesi'nde Yusuf Arabacıoğlu, Ademcan Arabacıoğlu baba oğulun işletmesine geldik.
Gönen'de kasaplık yapıyoruz. Burada da son üç senedir keçi üzerine döndük. Artık keçi işletmeciliği yapıyoruz. Onun üzerine işte işletmeyi kurduk. yüz otuz tane şu an sağım anaç var. dört yüz başa kadar hedefimiz var. Sürüyü reforme ede ede o şekilde.
Evet. Ticari süt ne kadar çıkıyor günlük olarak?
Şu zamanlarda üç yüz doksan kilo falan.
üç yüz doksan litre, yüz otuz tane sağmalımız var. üç litre günlük ticari sütümüz var.
Aynen.
Bir de bu iki yüz oğlak bu anneleri emiyor. Birer buçuk litre de en az içtiğini siz biliyorsunuz.
Aynen.
dört buçuk litre günlük keçi başı burada süt verim ortalaması var.
Aynen o kadar.
Palet yem kullanıyordum daha önce. Palet yem bıraktın. Kıllı keçi süt yemiyle keçileri besliyoruz.
İçerisinde verilen değerler kuru yemlere göre daha iyi. Hayvana daha fazla katkısı var. Bu hayvan için bir avantaj, benim için de avantaj. Uğraş olarak, maliyet olarak. Ha, yem güzel. Bir de karmada kullanabiliyorum. İstediğim kadar koyabiliyorum, şey yapabiliyorum yani. Bir sınırı yok. O da mesela çok güzel oldu.
Akıllı keçi süt yeminin etkisini görmüş oldunuz.
Evet, rahat rahat gördük yani. Bizim için de güzel oldu. Aynen.
Herkese merhabalar. Bugün Balıkesir Gönen ilçesine bağlı e, Gündoğan Mahallesi'nde Yusuf Arabacıoğlu, Ademcan Arabacıoğlu, baba oğlun ve dedemiz de var. Neydi dedemizin ismi?
Hüseyin.
Hüseyin abimizin, Hüseyin Arabacıoğlu'nun işletmesine geldik. Üç kuşak burada. Gece gündüz çalışıyorlar. Bakıyorum e, şu anda odunlar falan gidiyor. Şimdi keçileri biz burada besliyoruz iki yıldan beri. Hem oğlakları hem de keçilerin olduğu yeri ben de ilk defa geldim görmeye. Umut Bey gelip görüyordu, takip ediyordu. Buradaki işte yerleşke kısımları nasıl yaptık, elektrik, su kısmı nasıl, hepsinin notlarını aldım. Şimdi çiftliği geze geze bunları sizlere aktaracağız. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum. Ben Adem Can'a şimdi dönüyorum. Adem Can merhaba.
Merhaba. Günler.
Nasılsın, iyisin inşallah?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi vallahi. İki seneden beri hep konuşuyoruz teorikte.
Aynen.
Şimdi bugün geldim, nasip oldu, gördük hayvanları filan.
Güzel oldu.
Ee, buraya ne zamandan beri geldiniz? Atalardan e, gelen bir mirasınız var. Biraz hem kendinden bahset hem ailenin bu e, kök kısmından, ona ilişkin başlayalım.
Evet. Adım Adem. Ee, Gönen'de kasaplık yapıyoruz. Burada da işte son üç senedir keçi üzerine döndük. Artık keçi işletmeciliği yapıyoruz. Bu yer daha önceden işte babaannenin, babaanneden gelme bir yer. Onun üzerine işte işletmeyi kurduk. Büyüttük falan. Yeni yeni şeyler alıyoruz.
Tamam.
Hayvanlar oluyor.
Babaanne zamanında büyük baş mı vardı, gene küçük baş mıydı?
Ya o zamanlar tarlaydı buraları. Daha sonra işletmeye çevirdik işte.
He. Tamam.
İşletmeyi kurduk. Daha öncesinde bir büyükbaş baktık. Koyun falan bakıldı burada. En son artık keçiye döndük.
Evet.
İşte büyükbaş kısmını başka yere kaydırdık işletmeleri.
Tamam.
üç senedir de burada keçi var artık.
Keçiler ilk nereden geldi üç sene önce? Kökü nereye dayanıyor?
Çanakkale Üniversitesi'nden aldık onları. O, aynen.
Bizim Çomü'den. Tamam, on sekiz Mart.
Halkeli'nde ıslah projeleri vardı. Orada tanıdıklardan aldık o şekilde.
Hı hı.
İşte her sene belli sayılarda aldık. Şimdi artık oradan almayı bıraktık. Kendi içinde yenilemeye uğraşıyoruz, çoğaltmaya uğraşıyoruz. Artık kan şey, teke alım dışarıdan yapıyoruz ve şimdi İzmir'den de başka yerden çepiç falan alacağız.
Teke alıyorsunuz dışarıdan. Kan tazeleme. Çok güzel.
O şekilde.
Şimdi bunlar Türk saanen diye geçiyor.
Aynen.
Ee, siz İzmir tarafında Hollanda saaneniyle bir verimi biraz daha artırmak istiyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bunların e, iklime olan adaptasyonunu kullanacaksınız.
Aynen öyle.
Hollanda saaneniyle de daha yüksek verimli süt haline e, almak istiyorsunuz.
Aynen öyle. Sürüyü büyütme şey yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Reforme.
Şimdi bulunduğumuz yer arka tarafta anaç keçilerin olduğu yer herhalde.
Hı hı, evet.
Tamam, şöyle bir dolaşalım, hem izleyenlerle paylaşalım.
Dolanalım.
Mesela şu sol tarafta kapalı yerler var. Ne var bunun mesela içerisinde?
Burasının içi şu an boş. Burasını e, gebe keçiler için yapmıştık. Yeni doğuran keçilere falan atıyorduk buraya duruma göre.
Tamam. Hı hı.
O şekilde.
Tamam. Burası güzel. Gebe keçiler için. Orada kapısı var. İstediği zaman bağımsız çıkabiliyorlar.
Aynen oradan da giriyoruz. Bunu indiriyoruz kapıyı.
Bunun da sürmeli kapı var burada.
Aynen.
Bu da rahatlıkla şey yapılır, kullanılabiliyor. Trapez saç. Ondan sonra üst tarafta teller falan mı var?
Onlar asma çardağı vardı daha öncesinde.
Bağ mı bunlar? He, yalıtım olsun diye değil mi?
Gölgelik vardı. Yok. Daha öncesinde gölgelik vardı asma çardağından.
Tamam.
Onları kestik. Hiç yağmur şeyi falan girmesin diye.
Tamam.
Bunu yaptık, bu şekilde gidiyor.
He, normalde şu demirler yuvarlak boru olanlar doğal asma çardağıydı.
Aynen. Aynen, aynen. Aynen öyle.
Onları kestikten sonra üstüne trapez saç koyuldu ki hiç yağmur fren girmesin diye.
Aynen öyle.
Şimdi küçükbaş hayvancılıkta bu kitlemeler çok büyük bir kolaylık.
Aynen öyle.
Hem yemlemede hem e, aşı yapma konusunda filan bunları kullanıyorsunuz.
Kesinlikle.
Şimdi keçilerin mesela maşallah mastarları filan çok güzel.
Daha öncesi... Heh.
Böyle gayet iyi. Daha önce dedin nasıldı?
Ne abi?
Yine böyle kitleme sistemi başından beri.
Daha öncesinde bunlar yoktu böyle. Ee, borudan yapılan yemlikler vardı. Onlardan yaptırmıştık.
Tamam.
Onları kullanırken de o yem yiyor ama içine ayağını sokuyor. Veya aşı vuracağım zaman bana çok sıkıntı oluyordu.
Tabii.
Ya hayvan gebe mesela son zaman vurduğum aşılar da oluyor.
Doğru.
Hep bir sıkışıklık oluyordu. Bunlar da doğum stresi yaratıyor hayvanda.
Tabii.
Daha sonra bunlara geçtik. Her birinde yirmi baş kilitlenebiliyor.
on on değil mi? on böyle on böyle.
on on. Aynen on on.
Çok güzel. Tamam.
on tane var bunlardan. Şu an işte iki yüz başlık kilit sistemi var burada.
iki yüz başlık bir kitleme sistemimiz var.
Aynen.
Toplam şu an kaç anacığımız vardı?
yüz otuz tane şu an sağmal anaç var.
Doğumlar ne zaman oldu dedik?
bir Şubat gibi falan başladı.
bir Şubat iki bin yirmi dörtte başladı.
Aynen.
Bir ay içerisinde bitti mi?
Aynen. Takribi olarak aynen. Bazı sarkanlar oldu falan.
Takriben bir ay içerisinde çoğunluğu bitti.
O şekilde daha, aynen. Çoğunluğu bitti.
Çok güzel. İkizlik oranı kaç dedi? Kaç oğlak çıktı?
İkizlik oranı yüzde seksen beş ikizlik oranı var. İşte iki yüz kırk tane falan oğlak var.
iki yüz kırk tane oğlak var.
Aynen, aynen.
Şimdi bunlardan bir kısmını geçen hafta mı kestiniz?
Aynen bir yetmiş tane kestik o zaman bayram arifesiydi.
Tamam.
Oğlak şey dükkana satmak için.
Tamam.
Kestik onları. Şimdi artık daha büyüdükçe büyüyenleri kesiyoruz.
Bir erkekleri kesiyorsunuz.
Genellikle erkekleri kesiyoruz. Aynen dişiler damızlık olarak bize kalıyor.
Dişileri kendinize damızlık bırakıyorsunuz.
Aynen.
Hedef de şu an kaç baş? E,
dört yüz başa kadar hedefimiz var. Sürüyü reforme ede ede o şekilde.
evet. Kan tazele tazele, işte Hollanda kanını kata kata falan şeklinde bu şekilde dört yüz anaca ulaşacağız.
Aynen. Aynen öyle.
Buradan nereye geçelim şimdi? Nereye götüreceğim bizi?
İç kısımlara geçebiliriz.
Sağım rampasını da burada görelim geçerken.
Onu da gösterelim.
Tamam.
Burada işte doğum yapan anneleri bıraktık birkaç tanesini.
Tamam.
İçeri podoklara koymadık.
Tamam. Damlar yeni doğum yaptı. Şimdi burada sağım rampasını görüyoruz. Burayı kapatalım. Şöyle.
Tamam. Şimdi abi kaçlı sağım yapıyoruz burada?
Abi sekizli bunlar şu anlık.
Tamam. Siz sol tarafa geçiyorsunuz, arka tarafa.
İlerleyen zamanlarda. Aynen biz arkaya geçiyoruz.
Ön tarafta bunlar veriliyor.
Aynen.
Şimdi sağım esnasında ne veriyoruz onu da bir konuşalım.
Mısır, buğday.
Mısırla buğday.
Aynen. Mısır ve buğdayı zamanında alıyoruz, harman zamanı.
Di, bu, ikisi de diri olarak veriliyor.
Aynen. Burada diri veriyoruz.
Hiç kırma, öğütme falan yapmıyoruz. Şöyle Emre Bey göstersin size.
Yok abi.
Tamam, çok güzel. Ee, hayvan başı ne kadar düşüyor burada istikak?
Burada yarım kilo falan oluyor. Aşağı yukarı sabah akşam. Geri kalan kısmı da karmada içine kırıp da veriyoruz. Yemle karışsın diye.
Tamam.
O şekilde.
Burada sadece bütün veriyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Karma içerisinde ezerek veriyoruz.
Aynen. Ha bunu da keçiler şey kilis sistemine daha kolay girsin diye işte o şekilde. O ödül yem aynen.
Ödül yem gibi vermiş oluyoruz. Çok güzel. Arka tarafta sağım zaten başlıkları takılıyor.
Aynen.
Buradan e, merkezi sistemden hemen dış tarafta tank var.
Tank var arkada aynen.
Tanka.
Tanka koyuyoruz aynen orada.
E, şimdi yeri gelmişken sütü nasıl değerlendiriyoruz? Ne yapıyoruz?
Sütü mandıra var, mandıraya veriyoruz.
Tamam.
Keçi zamanı geldiğinde keçi sütü olarak döküyoruz. O şekilde devam ediyor yani.
Çok güzel.
Aynen.
Şu anda keçi sütü kaç para?
yirmi lira civarında.
yirmi T L.
Aynen.
E, sezondan sezona mı hesap görüyorsunuz?
Seneden seneye değişiyor aynen.
Yani aylık mı tahsilat hesabı aylık görüyorsunuz?
Hesabı aylık görüyoruz. Fiyat seneden seneye değişiyor aynen.
Fiyat da sezonda sezona e, değişmiş oluyor. E, şimdi iç tarafa mı gidiyoruz?
İç tarafa geçebiliriz.
Tamam. Burada yeni doğum yapmış olan iki keçi duruyor.
Aynen. Burası boştu, buraya koyduk.
Oğlaklarıyla beraber. iki iki dört tane oğlak var burada.
Aynen.
Çok güzel. Burası ne bölümü?
Burası işte kontrol oluyor bunlar.
Tamam.
Gebe, gebeliğin son zamanları. Hepsi açık oluyor.
Hı hı.
Doğuranları. Burada on tane var ve buraya koyuyoruz.
Ha, bunlar doğum bölmeleri.
Aynen.
Çok güzel.
Bazıları mesela ikiz doğuruyor, üçüz doğuranlar oluyor. Tek doğuranlar oluyor.
Hı hı. Tamam.
Birbirine takarken kullanıyoruz buraları genelde.
Evet. Aynen.
Daha sonra buraları da iki üç podok var buralarda da. Bunlar da biraz büyüyenler, şey yapanları podok aktara aktara burada yerleştiriyoruz.
Bunlar bu oğlaklar bu tarafta mıydı?
Aynen. Oğlak da anne burada duruyor.
Tamam.
O şekil.
Yine aynı şekilde burada da duruyorlar.
Aynen.
Çok güzel. Bu tarafta ne var?
Bu tarafta oğlaklar var.
Heh, maşallah. Gençler burada.
Buraları her tarafını branda kapattık. Kışın biraz soğuk oluyor. Rüzgar esiyor burada.
Evet.
Ondan etkilenmesinler diye.
Şöyle kapıyı kapatalım.
O şekilde. Bugün yarın bu brandaları da açacağız. Öyle olacak yani.
Şöyle yaptık. Şimdi abi burada kaç oğlak var?
Burada şu an iki yüz tane falan oğlak var.
Tamam. Dişi erkek karışık.
Karışık abi.
Ee, şimdi erkeklerden bir yetmiş tanesi çıktı buradan.
Aynen. yetmiş tane çıktı.
Ondan sonra e, yine kesime gidecek olan dişiler, şeyle erkekler burada.
Tabi tabi. Erkekler var.
Dişiler damızlık olarak ayıracağız.
Aynen.
Şimdi bunları nasıl besliyoruz?
Bunları nasıl besliyoruz? Önlerinde buğday var.
Tamam. Şöyle kapağı açtık.
Bütün buğday koyuyoruz önlerine.
Bütün buğday bir tanesi burada.
Aynen.
Şöyle homojen dağıtalım.
Evet. Bunlar kendi mahsulünüz mü? Ki siz tarlada mı yetiştiriyorsunuz?
Evet, kendi mahsulümüz, evet. Evet.
Ne kadar mesela buğday ayırıyorsunuz sezon?
Yani çıkan bütün buğdayı ayırıyoruz. Buğday, arpa ne çıkarsa hepsini ayırıyoruz.
Bunlar için ne kadar bir tarımsal üretim yapıyorsunuz?
Aşağı yukarı seksen yüz dönüm arası bir kuru tarım yapıyoruz.
Tamam. Buğday ekiyorsunuz.
Aynen, buğday ekiyoruz.
Saman geliyor altından.
Saman da çıkıyor onun tabi.
Başka? Şşt.
Onun dışında e, bir on dönüm yirmi dönüm kadar mısır silajı ekiyoruz. O da anaçlar için.
Tamam. Onunla top mu yapıyorsunuz?
Onları burada silo var. Siloya basıyoruz.
Ha, sülo var. Basıldı.
Aynen.
Tamam.
E, biraz regres ekiyoruz yirmi dönüm kadar.
Aha.
Onun dışında yetmeyen kısmını da dışarıdan alıyoruz.
Çok iyi.
O şekil yani.
Tane mısırı dışarıdan alıyorsunuz.
Tane mısırı onu mecbur dışarıdan alıyoruz. Aynen.
Akıllı yemler de yine bizim bu taraftan geliyor.
Aynen, sizden alıyoruz.
Şimdi
Taneli mısır bizim burada pek fazla yaygın değil. Yani biçmesi olsun, zamanı olsun falan pek uymuyor bizim buralara.
çeltik var bölgede.
Aynen, çeltik ağırlıklı olduğu için biraz aynen sıkıntılı olduğu için.
Bir de kuru tarım var. Buğdaylı arpa var.
Aynen.
Şimdi oğlakları ben sordum nasıl besliyoruz diye.
Evet.
Şimdi altmış günlük yetmiş tane erkek oğlağı kestik.
Aynen.
Kaçar kilo karkas çıktı bunların?
yedi sekiz kilo falan erkek oğlaklar geldi yani.
Bunların da kendi kasap dükkanınızda müşterileri parçalayarak satmış oldunuz.
Aynen. Aynen öyle. Et olarak satıyoruz.
Et olarak parçalı bir şekilde. Bunları e, mesela bir oğlak kaç para para topluyor?
Aşağı yukarı iki bin sekiz yüz üç bin.
iki bin sekiz yüz üç bin.
Aynen.
Yaptığımız masrafta anne sütü ne kadar içmişler e, oluyor altmış gün içerisinde?
İşte günlük bir kilo falan içmiş olsa bir oğlak altmış, yüz yirmi.
altmış litre bin iki yüz T L'lik bir süt içiyor.
Aynen. Aşağı yukarı aynı.
bin iki yüz T L'nin yanında bir de buğday, mısır ve akıllı oğlak yemi verdik biz bu hayvanlara.
Aynen.
Bir hesap yaptık az önce. Yarım kilo akıllı oğlak yemi yemiş hayvanlar. iki buçuk üç kilo arası da buğdayla mısır yemişler.
O kadar. Aynen.
Yani bunların toplasak maliyeti elli lira tutmaz yani. Hadi bilemediniz aşısı şusu busu yüz lira olsun toplamda.
O kadar. Aynen.
bin üç yüz lira gibi bir masrafı var. E, geri kalan kısmı işte işletmeye annelerin masraflarına ayrılmış oluyor. E, şimdi sağmal keçileri biz geçtik orada.
Aynen.
Oğlakların beslenmesini bahsederken sağmal keçilerin de besleme programından bahsedelim. E, akıllı keçi süt yeminden beş yüz gram veriyoruz.
Aynen.
Mısır artı buğdaydan bin beş yüz gram veriyoruz. Yonca otundan dört yüz gram, samandan yüz gram, regras sılaşı bir buçuk kilogram, mısır sılaşından bir kilogram, çayır mera da bir saat dışarı salmış oluyoruz.
Aynen. Şu an için stres atsın, atması için, tırnaklara büyümemesi için bir saat kadar gezdirme yapıyoruz.
Evet. Aynen öyle. Şimdi sizin şu an ticari süt ne kadar çıkıyor günlük olarak?
Şu zamanlarda üç yüz doksan kilo falan. Bir de işte iki yüz tane falan oğlak var üstüne ilaveten. O şekilde yani.
Şimdi üç yüz doksan litre yüz otuz tane sağmalımız var. üç litre günlük ticari sütümüz var.
Aynen, aynen.
Artı bir de bu iki yüz oğlak bu anneleri emiyor. Birer buçuk litre de en az içtiğini siz biliyorsunuz.
Aynen.
E, dört yüz on beş şey dört buçuk litre günlük keçi başı burada süt verim ortalaması var.
Aynen o kadar.
Yani az önce bahsettiğimiz sağmal keçilerin beslenmesi, e, hani diyeceksiniz belki bin beş yüz gram tahıl, işte beş yüz gram akıllı keçi yemi, ama bunun bir karşılığı var. dört buçuk litre bu anneler şu anda ortalama üst üste süt verimi söz konusu.
Tabii. Aynen.
Şimdi Hollanda e, Saanen'den bahsettik ama sizin şu anki sürünüzün e, mevcut durumu da iç aşağı kalır yanı yok.
Aynen. Aynen.
dört buçuk litre süt ortalaması gayet iyi bir rakam ki mera çok sınırlı.
E, siz hatta meraya çıktığında sulu kaba yem miktarı bir miktar arttığında e, işkembe ortamında e, bu bizim kuru madde alımını baskıladığı için süt verimini olumsuz olarak etkiliyor.
Aynen. Ha, biraz düşürüyor evet.
Yani bu bizim için mesela ne kadar aslında e, performanslı burada bir besi yaptığımızın en büyük e, ispatı diyebiliriz yani.
Normalde e, hayvan çayıra meraya çıktığı zaman sütü artar derler ama yani kab aynen.
O ne zaman artar? iki litre süt veriyordur, iki buçuğa çıkar, öyle artar.
Besleme biraz düşükse o dediği artıyor.
Evet.
Ama hani yoğun bir şekilde besliyorsan düşürüyor ister istemez. Çünkü geziyor.
Tabii.
E bir aynen.
Enerji sarfiyatı var ve sulu, sulu kaba yem miktarı fazla.
Sulu, sulu besleniyor.
Şimdi biz ne zaman burada çayır merayı tam olarak kullanıyoruz? Onu bahsedersen.
E, sütler düşmeye başladığı zaman, böyle teke zamanı gelmeye başladığı zaman Ağustos aylarında falan, Temmuz gibi falan artık meraya çıkıyor. E, o zamanlar ot kurumuş oluyor ama bu sefer de çalıdır, işte böğürtlendir, pırnaldır olduğu için, bir de keçi olduğu için sıkıntı olmuyor yani.
Değil mi? Pırnal. Hı. Yukarıdan da beslenebiliyor. Koyun gibi değil.
Tabii tabii tabii. Aynen.
Yani o zamanlarda mesela iki buçuk üç saat sabah, iki buçuk üç saat akşam, beş ile altı saat arası dışarıda kalabiliyor.
O kadar aynen. Aynen o zamanlar gezebiliyor.
Hem bu size maliyet olarak, tasarruf olarak yansıyor.
Tabii o zamanlar şey yapıyor zaten. Süt düştüğü için merayla ben kabayımdan kurtulmuş oluyorum yani.
Tabii kaba yemden ciddi anlamda tasarruf sağlamış oluyorsunuz. Tabii arka tarafta dediğiniz gibi e, mesela pırnalla böğürtlen Mayıs ayı gibi çiçek açtığı zaman hayvan bir daha yerden ziyade yukarıdaki e, çiçek kısmından, meyve kısmından beslenmiş oluyor.
Hı hı. O şeylerle ilgileniyor.
Bu da ciddi anlamda bize tasarruf sağlatmış oluyor.
Yani buralarda bir orman olduğu için bizim için çok büyük avantaj oluyor.
Aynen öyle. Şimdi oğlakları bu şekilde konuştuk. Dişiler tamamen e, damızlık olarak ayrılıyor.
Damızlık olarak kalıyor.
Satışı yok. Erkekleri isteyen tekelik olarak erkek verimi yapabilirsiniz.
Aynen öyle.
Size, sana telefon edebilirler yani.
Aynen.
O şekilde söyleyeyim. Tamam, e, dışarı çıkalım.
Çıkalım abi.
Elektrik sudan bahsedeceğiz. Bir de keçiler aşı programından bahsedelim. E, o şekilde toparlayalım.
Tamamdır.
Mekan çok güzel. Gayet temiz. Düzenli bir bakımı var. Mesela bulunduğumuz yerde hayvan olmadığı için hemen temizlemişsiniz. Temiz temiz bekliyor burada hayvan.
Aynen.
E, yer kısmı.
Artık e, burası da miladını dolduruyor. Birkaç sene içerisinde iç kısım var orada. Şu an yonca ekili orası.
Tamam. Hı hı.
Oraya bir dört yüz başlık işletme kurmayı düşünüyoruz.
Böyle önden beslemeli, yemlik yollu şeklinde.
Aynen. Çift taraflı.
Çok güzel. Elektrikle alakalı konuşalım. Üst tarafta güneş panellerim var.
Aynen.
Çok güzel. Ne zaman kurduk bu sistemi?
Bunu geçen sene kurduk. Biraz da büyüttük bunu.
Tamam.
Küçük geliyordu.
Hı hı.
İşte burasının sağım sistemi ışıklandırması. İçeride bir ev var. Oranın işte buzdolabıdır, ışıklandırmasıdır, televizyondur, kamera sistemi. Hepsi bundan sağlanıyor. Ee, sağımı yeri geliyor buradan yapıyorum. Yetmediği zaman jeneratörü çalıştırıyorum elektrik olarak.
Çok güzel.
Bu şekilde buradan sağlanıyor.
Şu anda kaç tane güneş panelimiz var üst tarafta?
altı tane güneş paneli var.
Tamam.
İşte içeride bir on beş K W'lık aşağı yukarı bir akü var. Akıllı invertör sistemi var.
Çok güzel.
O şekilde.
Tamam. Çok güzel. Ee, yazın zaten hiçbir sıkıntı olmuyor.
Aynen.
Gün e, uzunluğu fazla.
Sıkıntı olmuyor aynen.
Kışın da bir miktar jeneratör takviyesi yapıyoruz.
Jeneratör kullanıyorum. Aynen.
Ee, şu an kurulu kapasite beş yüz baş rahat keçi çiftliğini çevirecek şekilde e, elektriğimiz yeterli.
Aynen.
Suyla alakalı da şimdi atalarından gelen şu hattan herhalde bir boru sistemini döşemişler. Nasıl yapmışlar?
Tepelerden gelen bir ne diyorlar ona, çukurun içine boru yerleştiriyorlar. O boru sistemi var yani.
Tamam.
Oradan topraktan süzülen su süzüle süzüle borularla işte burada Depo var, oraya kadar geliyor.
Tamam.
Bir kısmı aşağıda yine bir çeşme var, oraya gidiyor.
Çok güzel.
Merada orada hayvanları suluyoruz.
Tamam.
Orada da işte su ihtiyacı karşılanıyor burada.
Temiz bir şekilde süzülmüş vaziyette bu su bize işletmeye ulaşmış oluyor abi.
Aynen. Aynen.
O, o açıdan gayet güzel. Şimdi bir de keçilerin düzenli tabii aşısı çok önemli. Oğlaklar olsun, keçiler. Küçükbaş hayvan demek aşı demek.
Aynen. Aşı olmadan olmuyor.
Aynen. Neler yapıyoruz mesela aşıya ilişkin?
İşte soğulu yapıyoruz, agalaksi yapıyoruz. E, zehirlenme için şeyler aşısı yapıyoruz. Aynı şekilde oğlaklara da yapıyoruz bunu. Bir de gebeliğe son bir ay kala K doksan dokuz aşısı yapıyoruz.
Tamam.
Bu şekilde gidiyor.
O gebenin son bir ay kala K doksan dokuz yaptığımız zaman e, süte de geçtiği için antikor olarak e, oğlakta ishal olmasın diye.
Aynen. Anneden alıyor, oğlak da faydalanıyor. Aynen, ishal olması için.
Çünkü oğlaklarda ve kuzularda en çok ishalle alakalı şikayetler geliyor.
Aynen öyle.
E, çok da hatta Türkiye'de ölüm oluyor. Buzağda da ölüm oluyor. Oğlak ve kuzuda da. Bu işin temelini anne karnındayken pasif bağışıklıkla çözmek lazım.
O kadar.
Doğumdan sonra da kuzu ve oğlaklara gerekli aşı müdahalesini yapmak lazım.
Aynen.
Tabii temizlik çok önemli. Özellikle kripto e, yine baş belası, sarı renkli ishaller filan.
Kesinlikle.
Onların
Bir yazın dezenfeksiyon işlemleri de oluyor. Bir taral var işte. Dolduruyoruz ona güzelce dezenfektan. Hangi dönemde hangini kullanacaksak o şekilde güzelce her taraf dezenfekte ediliyor. İşte bit pire için önlemler alınıyor.
çok güzel.
Yani keçide bit pire olur derler ama bizde genelde olmuyor.
Evet, mesela pireyi veya biti çok seven yani hayvanlar, yani keçileri seviyor onlar. Ama siz bunların önüne temizlikle geçmiş oluyorsunuz.
Aynen aynen. Aynen. Aynen o şekilde.
O çok önemli. Ee, sabah ve akşam iki defa sağım var.
Aynen.
Sabah saat altıda, akşam beşte.
O şekilde sağım oluyor.
Ee, o şekilde. Ondan sonra reform hayvanları yine kasap dükkanınızda kendiniz değerlendirmiş oluyorsunuz. O şekilde bir durum var. Bir de şu anda
Reform olanları hani şeyleri onları celeplere veriyoruz. Kasap dükkanı da olmuyor.
ha, canlı olarak satmak istediklerinizi
Aynen. E biz celeplere gidiyor yani.
celeplere gidiyor.
Biz sadece oğlakları satıyoruz. Erkek oğlakları.
Sade oğlak olarak.
Aynen. Erkek oğlakları.
Normal çıkma keçileri falan vermiyorsunuz.
Yok, onlar kesinlikle girmiyor. Yok abi.
Tabii bu önemli bir ayrıntı. O da sizin tercihiniz aslında, bu çok önemli.
Aynen.
Şimdi bunun haricinde şu an hala oğlaklar anne sütü emiyorlar.
Evet, hala emiyor.
Ee, akşamları birlikte kalıyorlar.
Aynen.
Gündüzleri ayrı tutuyorsunuz.
Evet evet.
Kendi yemliklerinde e, yem tüketiyorlar sadece. O şekilde bir durum var. Tamam Ademcan, çok teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz abicim. Teşekkür ederim.
Ee, genel itibariyle paylaştık.
Ben teşekkür
İşletmenin hem altyapısını, hem nasıl besleniyor anaçlar, hem oğlaklar nasıl besleniyor, sütü nasıl değerlendiriyoruz, elektrik nereden geldi, su, su nereden geldi.
ederim. Aynen.
Yem karma makinesi görüyorum ben orada.
Evet.
Orada yem karma yapıyoruz.
Karmayı orada yapıyoruz. Aynen.
Sonra
Şurada yem odası var. Orada yapıyoruz.
evet,
Oraya boşaltıyoruz. Oradan arabayla önlerine veriyoruz.
bu taraftan önlerine veriyorsunuz.
Aynen. O şekilde.
Sağım yaptıktan sonra herhalde gidip yemlemeye giriyor hayvanlar.
Tabii tabii aynen. Çıkan orada gidiyor yemini yiyor. O şekil oluyor yani.
Çok güzel. Şimdi geçtiğimiz seneden itibaren bir buçuk sene oldu.
Aynen.
Ee, biz akıllı keçi süt yemiyle bu keçileri besliyoruz. Ee, genel olarak bir tecrübeni paylaşman gerekirse neler yaşadın? Yani bu palet yem kullanıyordun muhtemelen daha önce.
Aynen.
Palet yemi bıraktın, akıllı keçi yemine geçtin.
Ya içerisinde verilen değerler e, öbür yemlere göre daha iyi. Yani hayvana daha fazla katkısı var. Atıyorum bu sene hiç mesela teke zamanı geldi hiç iğne yapmadım. Yani sürekli vitamin yapman gerekiyor, onu bunu yapman gerekiyor. Ben bunları kullanmadım. Bu hayvan için Bir avantaj. Benim için de avantaj. Uğraş olarak, maliyet olarak. Ha, yem güzel. Bir de karmada kullanabiliyorum. İstediğim kadar koyabiliyorum, şey yapabiliyorum yani. Bir sınırı yok. O yüzden güzel oluyor benim için.
Çok güzel. Yani protein ağırlıklı bir ürün olduğu için, tahıl da sende hariçten olduğu için dengeyi kurmak senin süt verimine göre, havanın durumuna göre o ayarlamak yapabiliyorsun.
Aynen. Tahılımı da istediğim gibi kullanabiliyorum. Aynen. Dengeyi sağlıyor. Aynen. Orada ayarlamasını yapabiliyorum mesela. Süt verimi arttığı zaman arttırıyorum. Havanın durumuna göre yeri geliyor arttırıyorum.
Çok güzel. Bir de yani organik mineraller içerisinde olduğu için iğne enjeksiyonla ilave vitamin mineral takviyesine gerek kalmıyor.
O şekilde. Tabii tabii. Hiç gerek kalmadan oluyor.
Hayvan vücut rezervlerini dolduruyor.
Aynen öyle.
Otomatik o tekeye gelmiş oluyor hayvan Ağustos ayı gibi.
Aynen. İşte Ağustos gibi sizde de şeye başlamıştık. Keçi teke premixine de başlamıştık. Onu da kullanmıştık.
Evet, keçi teke Pro Premix.
O da mesela çok güzel oldu. Ee, tekeye gelme zamanı bir on on beş gün içerisinde halloldu bizim için. E, tabii sonrasında dönenler oldu. Çünkü sağım döneminde normal böyle şeylerin olması.
Evet. Süt anneyi koruyor diyoruz ama en azından yine de yüzde altmış, yetmiş, seksenini bir periyoda toplamak işletme için avantaj.
Aynen. Aynen baya baya toplandı. İşte bir o zaman için yüz altmış tane tekeye gelen gelecek hayvanımız vardı yani oğlakla, anaçla falan. Bunların yirmi tanesi falan kaldı doğuracak. Geri kalan kısmı doğurdu. Reforme çeklerimizi ettik içerisinden. O şekilde o keçi teke premix'ten de memnun kaldık.
Bir önceki seneye göre ikizlik durumu nasıl değişti?
İkizlik durumu çok arttı. Yani mesela oğlakların canlı doğum ağırlığı olsun, oğlakların canlılığı olsun doğduktan sonra hayat dirençleri olsun.
Kaçtı mesela?
Hep bunlar arttı. Önceki senede mesela bu kadar fazla ikiz yoktu. Ama bu sene işte yüzde seksen beşlere kadar çıktık.
Önceki sene yüzde elli miydi? altmış mıydı mesela?
Yani altmış falan, elli altmış civarı falan yine.
altmış. altmıştan yüzde seksen beşe çıkmış oldu. yüzde yirmi beş ekstra hayvanın kapasitesini açığa çıkartmış olduk.
Aynen. Aynen. Bir de hayvanların doğum ağırlıkları mesela canlı ağırlıkları da doğduğunda fazla olduğu için hayat dirençleri daha fazla oluyor. O da güzel bir şey oldu bizim için yani.
Normalde mesela üç kilo, dört kiloya mı çıktı oğlaklar? Nasıl oldu?
Yani biraz daha fazla artış oldu. Daha canlı doğdu oğlaklar, öyle diyeyim.
Da ayaklı doğdu diyebiliriz.
Aynen, daha ayakta doğdu. Doğuyor. beş dakika geçmeden hemen anneye emmeye kalkıyor falan.
Çok güzel.
Güzeldi yani bunlar. Yani güzel aynen.
Gayet güzel. Yani hem e, teke e, keçi Pro Premix'in hem de akıllı keçi süt yeminin hayvanlarda olan etkisini görmüş oldunuz.
Aynen. Evet, rahat rahat gördük yani, bizim için de güzel oldu. Aynı şekilde karma için de toksin bağlayıcımızı kullanıyoruz. O da güzel oluyor.
E, sulu K B M kullandığımız için mesela Regras e, sılajı ve mısır sılajı var.
Mecbur oluyor. Aynen öyle.
Olası bir riske karşı toksin bağlayıcının da kullanılmasını tavsiye ediyoruz biz.
O şekilde aynen.
Çok teşekkürler Ademcan.
Ben teşekkür ederim abicim.
Sağ olasın. Eyvallah. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Babana, dedene de, çoban arkadaşlar da eline sağlık.
Aleykümselam.
Eyvallah. Evet, Adem Can'la beraber üç nesil burada aile işletmesini ziyaret etmiş olduk. Anaç keçileri gösterdik. İçeride oğlakları gösterdik. Oğlakların altmışıncı günde kesim ağırlıklarını sizlerle paylaşmış olduk. Burada hem akıllı keçi süt yemi hem akıllı oğlak yemi hem de toksin bağlayıcı rutin olarak kullanılıyor. Bir de teke katım zamanı dere derman teke keçi ürünü kullanıldı ve etkisi yüzde altmışlardan seksen beşlere ikizlik oranının arttığını görmüş olduk. Sizlerle paylaşmış olduk. E, Kaya tuzu yine serbest vaziyette oğlakların keçilerin önünde olması bir avantaj e, olarak size söyleyebilirim.
Önlerinde hepsi var.
Sizler de yemsipariş nokta com'dan ürünlerimizi hemen inceleyebilir. Anında sipariş verebilirsiniz. Türkiye'nin seksen bir ilinde ücretsiz kargo ile bir torba dahi olsa ürünleri gönderiyoruz.
Atladığımız bir yer varsa, sizin aklınıza gelen sorular varsa e, alt tarafı yorum olarak yazabilirsiniz. Birçok izleyen kişiler keçileri biz işte biz de keçicilik yapmak istiyoruz, koyunculuk yapmak istiyoruz şeklinde e, bize sorular soruyorlar telefonlarla filan. Aslında fiziksel şartları detaylı anlatmamızın bir temel esprisi de hayvancılığa yeni girmek isteyen kişilerin e, bu ortamları yakinen yerinde görmesini sağlamak. Tabii bu bir spor değil, yaşam biçimi.
Tabii buna alışkın olmaları lazım. Hani dışarıdan her şey güzel gözüküyor.
Evet.
Yani mesela sabah altıda kalkabilecek mi? Sürekli bunun dışında bulunabilecek mi?
Evet.
Doğum zamanı mesela. E, günde kırk elli hayvanın doğduğu oldu mesela. Birini alıyorum getiriyorum, diğeri şey oluyor, onu emziriyorum, şey yapıyorum.
Koşturuyorsun filan.
Bunlar yoğun.
Bu yılmamak gerekiyor.
Aynen öyle.
Onun için üç nesil bir arada ancak bu işin altına kalkılıyor.
Yapacak olanların bir deneyimlemesi lazım en azından. Bir dışarıdan görmesi lazım. Ona göre yapmaları lazım.
Biz diyoruz yani milyonlarınız varsa önce onu harcamadan önce bir ay staj yapın istiyoruz.
Aynen öyle.
Gelin bir yerde çobanlık yapın. Sizin hoşunuza gidiyorsa bu mücadeleyi vermek, o zaman bu yatırımlara girin. Öteki türlü kaynak israfına gerek yok diyoruz.
Aynen. Yani çizmeyi ayağımı çekeyim, hiçbir şey karışmayayım olmuyor.
Aynen öyle. Kesinlikle.
İçinde olmak gerekiyor.
Bunları da objektif bir şekilde sizlerle anlatmak istedik, paylaşmak istedik. Bizleri takip etmeye devam edin. Şimdilik hoşça kalın.